Bebek modu tekniği demişim. Bu kavram bu aciz kardeşinize ait. Tanım vermekten ziyade ben tekniğimi kullanayım. Siz şahit olun, görün. En sonunda birlikte değerlendirelim. Bu teknik eşliğinde İngilizce cümle sistemini çalışacağız. Evet, İngilizce adına ne varsa şöyle bir kenara koyalım. Çok iyi olur, sevinirim. Sizin adınıza iyi olur sevgili arkadaşlar. Hani bir söz vardır, çok hoşuma gider. Hedefimiz güneş olsun, aydan nasıl olsa geçeriz. Gelin hedefimizi önce bir koyalım. Neden böyle yapıyorsun Tahir Hocam? Çünkü günümüz insanının bir özelliği var. Hedefini görmek istiyor. İşte hedef cümlemiz bu akşam bu. Şimdi dersime katılanların birçoğu diyecek ki hocam yani ilk akşamdan biz bu cümleyi mi çevireceğiz? Sevgili dostlar, farkındalık oluşturacağım ben. Öğrenmenin ilk kuralı farkındalıktır. Bu akşam ben farkındalık oluşturacağım. Bakış açısı ortaya koymaya çalışacağım. Siz o bakış açısıyla öğreneceksiniz. Evet, cümle bu.
To a young but globally well-known Western thinker, family is still an important traditional institution for a strong and healthy society despite this dangerous cultural and moral corruption in such an unbelievable digital age.
To a young diye başlayan ve digital age diye biten bir cümle. İşte adım adım bu cümleyi dersin sonuna doğru çevirebilmek için mücadele edeceğim. Bana mücadele düşecek, size de sabır düşecek. Bu bebek modu tekniği dediğim şeyi açıklayayım. Saygıdeğer arkadaşlar, dersimiz esnasında aşağıda maddeler halinde verilen uyarıları dikkate alınız ve süreç içinde bir alışkanlık haline getiriniz. 1. Duyduğunuz İngilizce kelimeleri içinizden bile olsa asla telaffuz etmeyiniz, sadece dinleyiniz. Evet arkadaşlar, ana dili edinme sürecinde olan bebekler dinlerler bizi.
2. Gördüğünüz İngilizce kelimelerin yazılışlarını bir resim gibi algılayınız ve hafızanıza kaydediniz. Bebekler duydukları seslerle görüntüleri eşleştirirler, anlamlandırmaya çalışırlar. Siz de aynı şeyi bir yetişkin olarak göreceğiniz her bir İngilizce kelimenin yazılışını resim olarak algılayacaksınız ve kaydedeceksiniz. 3. İngilizce kelimelerin yazılışları, telaffuzları ve Türkçe anlamları üzerine mutlaka odaklanınız. 4. Kısaltılmışı BeMote adlı tekniğin en önemli özelliği gereği anlamak ve öğrenmek için asla çaba göstermeyiniz ve sadece izleyiniz. Evet arkadaşlar, biz hayatımızın çoğunda aslında izleyerek öğreniyoruz, dinleyerek öğreniyoruz. Bebekler de böyle. Göreceksiniz, izledikleriniz sizi kuşatacak, üzerinize sinecek ve siz farkında olmadan arka planda öğreneceksiniz. 5. Sizden yapmanızı istediklerimi belli bir süre bir bebek gibi sorgulamadan, olduğu gibi kabul ederek ve üzerinde düşünmeden yapınız. Bebekler de öyle. Neyi sorguluyorlar ki? Ana dillerini sorgulamadan ediniyorlar. Ana dillerini olduğu gibi kabul ederek ediniyorlar. Aynı şeyi biz de yapacağız.